1998 yılında Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesine kaydolmuş ve 2002 yılında yüksek dereceyle mezun olmuştur. Ancak akademik yolculuğu sadece bir diplomanın ötesinde derin bir bilgi birikimi ve güçlü bir akademik tutkuyla şekillenmiştir. Marmara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Kamu Hukuku Anabilim Dalı'nda başladığı yüksek lisans eğitimini devlet hesabına yapılan alım satıma fesat karıştırma suçu adlı teziyle tamamlamış, ardından 2004 yılında doktora eğitimine başlamıştır. 2009'da Türk Ceza Kanunu'nda uyuşturucu madde ticareti suçları konusundaki teziyle doktor unvanını kazanmıştır. Murat Balcı'nın akademik kariyerindeki ilerleyişi 2010 yılında ceza ve ceza muhakemesi hukuk alanında yardımcı doçent unvanını alarak devam etmiş ve ardından Doğuş Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğretim üyeliği görevine başlamıştır. 2013 yılında Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Hukuk Fakültesi Ceza ve Ceza Muhakemesi Hukuku Anabilim dalında başladığı görevde akademik kariyerini devam etmiştir. Burada akademik dünyaya kattığı katkılarla birlikte 2014 yılında Ceza Muhakemesinde Hüküm ve Çeşitleri adlı özgün eseriyle doçent unvanını almış, 2019'da ise Siyasal veya Askeri Casusluk Suçu adlı eseriyle profesörlük unvanını kazanmıştır. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde gösterdiği akademik başarıyla hem öğrencilerine hem de meslektaşlarına ilham vermiş, fakültemizin önemli bir değerini oluşturmuştur. Murat Balcı, akademik alanındaki katkılarının yanı sıra topluma hizmet noktasında da önemli işler başarmıştır. Şehit Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz anısına düzenlenen makale yarışmasını düzenlemiş, hukuk dünyasına katkıda bulunmuştur. Spor hukuku alanında yaptığı çalışmalarla Türkiye Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu Başkan Vekilliği ve başkanlık görevlerinde bulunmuş, futbol camiasındaki hukuki meselelerin çözülmesine katkı sağlamıştır. Murat Balcı sadece akademik bir kariyerle değil, aynı zamanda iş dünyasında da önemli görevlerde bulunmuştur. 2023 yılında kurulan Katılım Finans Kefalet Anonim Şirketi'nin kurucu yönetim kurulu başkanlığı görevini yürütmüş, katılım finans sektöründe önemli adımlar atmıştır. Bunun yanında Türkiye Emlak Katılım Bankası Yönetim Kurulu Başkan Vekilliği gibi önemli görevlerde de bulunmuş ve bu alandaki bilgi birikimini geniş bir çerçevede kullanmıştır.
Profesör Doktor Murat Balcı, 2024 yılından beri üniversitemizde sürdürmüş olduğu dekanlık görevinden ayrılarak 2 Kasım tarihi ve 389 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı ile Polis Akademisi Başkanlığı'na atanmış ve bu yeni görevinde ülkemizin güvenlik ve eğitim alanlarına katkı sağlamayı hedeflemiştir. Şimdi veda dersini gerçekleştirmek üzere Polis Akademisi Başkanı Profesör Doktor Sayın Murat Balcı'yı kürsüye davet ediyorum.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Böyle cuma günü geç bir vakitte sizleri böyle bir arada görmek çok güzel. Çünkü tatil öncesi ve İstanbul'un trafiği var tabii. Şimdi arkadaşlarla konuştuk, bu sınıfın ve duruşma salonunun bir hikayesi var. Burayı benim de 2018 yılından beri yönetiminde bulunmuş olduğum Türkiye Emlak Katılım Bankası sponsorluğunda inşa ettik. Bununla ilgili öncelikle Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kendisinin tensipleriyle bu sponsorluk anlaşması yapılmıştır. Sonrasında yine Emlak Katılım Bankası'nın Genel Müdürü Sayın Onur Gök'e ve Rektörümüz Nevzat Şimşek'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu duruşma salonunu ve sınıfı inşa ettik. Aşağıda da yine sizlere hatıra olarak Tahir Taner toplantı salonu ve Kemal Oğuzman çok amaçlı eğitim salonlarını yine Türkiye Emlak Katılım Bankası'nın sponsorluğunda sizlere bıraktık. Niye veda dersi? Çünkü bu sınıfın yapılması için çok Kübra Hanım'la beraber hani bir an önce bitsin diye uğraşıyorduk. Hatta en son çarşamba günü burada bir ders yapacaktık hep beraber. O gün Ankara'dan çağırdılar ve bir daha da gelmek nasip olmadı. Dolayısıyla aslında burası için çok uğraştık ama burada bir ders yapamadık. Arkadaşlar da hani bu içimizde kalmasın diye son dersi burada yapalım dediler. Dolayısıyla da bir veda dersi şeklinde oldu ama tabii böyle uzatarak bir veda dersi yapmak da istemiyorum. Burada çalıştığımız birçok arkadaş var. Ben böyle helalleşmenin kavli değil, kalbi olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla kalben biz helalleşmiş olduk. Sözlü olarak ayrıca bir helalleşmeye de gerek duymuyorum.
Bir başka husus tabii burada değerli arkadaşlarım dersler icra ediyoruz. Bunun dışında meslek hayatında İstanbul İki Nolu Barosu'nda da buradan mezun ettiğimiz arkadaşlar veya çeşitli üniversitelerden mezun olan arkadaşlar var. Ve derin bir, özellikle hukuk fakültesi öğrencileri açısından derin bir umutsuzluk söz konusu. Bu aslında sadece bizim hukuk fakültesi mezunları açısından değil, genel bir eğilim. Ama ben arkadaşlara hep şunu söylüyorum, yani derslerde çok fazla kendi hikayemi anlatmış birisi değilim. Öğrencilerim zaten bunu bilir. Bazı öğretim üyesi hoca arkadaşlarımız kendi maceralarından, anılarından çok bahsederler. Arkadaşlar her dönemde bugünkü veya daha önceki olumsuz şartlar devam etmiştir. Ben kendi özelimde 1980 yılında dünyaya geldim ve 7 çocuklu bir ailenin 7. ferdi olarak dünyaya geldim. Dolayısıyla hani bu 7. olsun mu olmasın mı tartışması vardı. Bir şekilde oradan hayata tutunduk. Sene 1998 üniversite sınavına girdik. O zaman İmam Hatip mezunuyuz. Üniversite sınavını kazandım. Benden sonra katsayı zulmü dediğimiz zulüm başladı. Dolayısıyla belki o sene kazanamasaydım bir daha hukuk fakültesi okuma imkanı da söz konusu olmayacaktı. Biz zor zamanlarda okuduk. 28 Şubat süreci ve sonraki dönemlerde okuduk. Okulda bir arkadaşla yarışıyorduk. Evren Kılıçoğlu, şu anda Marmara Üniversitesi'nde hoca. O birinci oldu. Biz ikinci olarak okuldan mezun olduk diye biliyoruz. Sonrasında yüksek lisans süreci başladı. Orada da tabii o dönem bu FETÖ'cülerin yüksek notları dolayısıyla 28. sırada 30 kişi alınıyordu. 28. sıradan listeye girme imkanı bulduk ve yüksek lisans eğitimine başladık. 2004 yılında, 2002'de yüksek lisansa girdim. 2004 yılında da yüksek lisans tamamlayıp bu sefer doktoraya başvurdum. Doktora sınav sonuçları açıklandı. İkinci ek yedek olarak kazandım. O sene iki kişi kayıt yaptırmadığı için de doktoraya girme şansı buldum. Dolayısıyla hayat hep böyle zorlayarak, zorlamalarla geçti.
Bu sebeple hayatta hayatı ne kadar zorlarsanız size de o kadar bonkör olur. Ondan sonra da hayatta şunu öğrendim. Hayat size bir fırsat sunduğu zaman, bir imkan sunduğu zaman mutlaka bunu kabul edin. Çalışın ve çalışan insanları daha çok, daha çok şans yakalar. Bazen arkadaşlarım böyle bir takım itirazları oluyor. İşte çok şanssızım, şans bana gülmedi diye. Eğer bir şans istiyorsak çok çalışacağız. Şans denen kavramla veya talih denen, nasip denen, kısmet denen kavramda çok çalışan arkadaşlara vurur. Çok çalışan arkadaşları yakalar. Dolayısıyla size tavsiyem şu, hiçbir zaman umutsuz olmayın. Biz mezun olduğumuzda 2001 krizi vardı Türkiye'de. Çok ağır ekonomik şartlar söz konusuydu. Tam o dönemde mezun olduk. Staj yeri bulamıyorduk. Staj yapacak bir yer bulamıyorduk. Dolayısıyla bugünkü şartları hiçbir zaman kötü şartlar olarak değerlendirmeyin. Hiçbir zaman umutsuz olmayın. Bir hukukçu her zaman eğer çalışıyorsa, uğraşıyorsa, emek sarf ediyorsa her zaman başarılı olabilir. Bu diğer alanlarda da bugün söz konusu psikologlar, mühendisler, diğer meslek dallarında da bu tip durumlar söz konusu. Tabii biz burada arkadaşlarla hep ceza hukuku dersleri üzerinde yıllarca, tam 11 yıl olmuş, demin arkadaşımız anlatırken 2013 yılı Ekim ayında buraya girdim. Bu 11 yılda hayatımın dörtte birini oluşturuyor. Dolayısıyla hayatımın büyük bir kısmını da buradaki öğrencilerimizle birlikte geçirdim. Bizim için en büyük gurur, en büyük onur, en büyük şeref sizlerin başarınızdır. Buradan mezun olduktan sonra hakim, savcı, avukat olacaksınız. Her birinizin başarısı bizim açımızdan en büyük manevi tatmindir. Burada da görev yaparken hep bu bilinçle görev yapmaya çalıştık. Toplum açısından zor bir dönemden geçiyoruz. Bu zor dönemde de değerli arkadaşlarım, iyi hukukçulara ihtiyaç var. Derslerde de zaman zaman üzerinde duruyordum. Bugün sosyal medyaya baktığınızda veyahut da işte haberlere, medyayı takip ettiğinizde maalesef gündemin büyük bir bölümü ceza hukukuyla ilgili. İşte Tarkan burada, her gün televizyonlarda izliyorsunuz. Kendisi özel hukukçu ama davet edildiği programlarda konu büyük oranda ceza hukuku.
Konunun ceza hukuku olması tabii çok iç açıcı bir durum değil. Çünkü konu ceza hukuku olduğunda Narin Güran cinayeti, konu ceza hukuku olduğunda yeni doğan insanları, çocukları öldüren yeni doğan çetesi gibi veyahut da hiç aklınızdan geçmeyecek şekilde 2 yaşındaki bir bebeğe tecavüz ederek öldüren insanları görüyoruz. Tabii toplumsal ahlakın, toplumsal düzenin bozulmasıyla alakalı bir takım kırmızı ışıklar yanıyor. Dolayısıyla bu noktada değerli arkadaşlarım sizlere çok büyük görev düşüyor. Bundan sonraki hukuk sistemini şekillendirecek, onu yeniden toplumsal adaleti, ceza adaletini tesis edecek olan kişiler sizlersiniz. Sizler bu sıralarda okuyan arkadaşlar ve nihayetinde diğer üniversitelerdeki hukukçu arkadaşlarımızdır. Bu sebeple aslında yükünüz çok ağır. Toplum önemli düzeyde, önemli derecede hukukçulara ihtiyaç duyuyor. Çünkü eğer bir toplumda hukukçuya ihtiyaç yoksa o toplumda adalet tesis edilmiştir, toplumsal düzen tesis edilmiştir. Ama bugün olduğu gibi birçok hukuk fakültesi var ve buna rağmen hala hukukçulara ihtiyaç varsa o toplumda önemli derecede hukuka, adalete ihtiyaç vardır değerli arkadaşlarım. Bunu da ifade etmek istiyorum. Hani bütün bu geçmişin yükünü, sorumluluğunu sizlerin üzerinize bırakmak istemem. Ama burada görev yaptığımız dönem içerisinde sizi hep nihayetinde buradan mezun olduktan sonra karşılaşacağınız bir takım zorluklara ilişkin yetiştirmeye çalıştık. Çeşitli derslerle, faaliyetlerle, yarışmalarla bu programları icra etmeye çalıştık ki bunlardan en manidar olanlardan birisi de değerli arkadaşlarım, Şehit Cumhuriyet Savcımız Mehmet Selim Kiraz'la ilgili yarışmamızdı. Bu yarışma, hani biz burada her ne kadar arkadaşlara yardımcı olduysak da bir öğrenci hareketidir. Ve beni en çok mutlu eden de her zaman bu olmuştur. O dönem 3 tane öğrenci arkadaşımız gelip biz Mehmet Selim Kiraz'ın unutulmamasını istiyoruz ve dolayısıyla onunla ilgili bir yarışma yapmak istiyoruz dediğinde gerçekten geleceğe yönelik gençlerimize, öğrencilerimize olan inancım artmıştır ve bu öğrenci arkadaşlarımızla bu faaliyeti bugüne kadar sürdürdük. Biraz önce arkadaşlarla konuştuk. İnşallah altıncısını, bakın bir programın altıncısını yapmak zordur. Hele hele böyle ekonomik yükleri olan bir program olduğu zaman, ama bu yıl itibariyle altıncısını icra edeceğiz.
Bu şunu gösteriyor, bizim öğrencilerimiz, fakültemizin öğrencileri temel değerlere önem veren öğrenciler. Maalesef bu değerleri günümüzde kaybediyoruz. Özellikle bu dijitalleşmenin de etkisiyle merhamet gibi, vefa gibi değerleri yavaş yavaş kaybediyoruz. İnsanların birbiri için fedakarlıkta bulunması gibi toplumsal yaşamın son derece önemli değerlerinden birisi bu. Bu yarışmayı devam ettirdiğiniz sürece bu vefayı göstermiş olacaksınız değerli arkadaşlarım. Bunu da ifade edeyim. Burada çok değerli hocalarımız var. Bu değerli hocalarımızın yanı sıra şu anda doktora aşamasında olan, çok yakın zamanda da doktorasını tamamlayıp sizlerle beraber derslere devam edecek olan hocalarımız var. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın, hocalarımızın sizlere geleceğe yönelik çok önemli katkılar sağlayacağına olan inancım da tamdır. Bu dersi düzenleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özellikle fakülte sekreterliğinde çalışan, burayı kendi evi gibi gören arkadaşlar var. Siz onları ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama başlangıçta böyle fakülteye girdiğinizde çok karşılaşmıyorsunuz. Ondan sonra mezun olduğunuzda Kübra ablası oluyor herkesin. Bütün mezunları Kübra ablası tanır. Diğer Nerihan Hanım, Fulya Hanım. Önemli derecede buraya bakın, kendi ailelerinden, çocuklarından, vakitlerinden fedakarlık etmek suretiyle çalışıyorlar. Ben dekanlık görevine gelirken bu kadar farkında değildim. Ama onu fark ettim ki kendi ailelerinden çok buradaki öğrencilere, yetişen arkadaşlarımıza vakit ayırıyorlar. Yine buraya geldiğimizde değerli arkadaşlar 8 tane öğrenciyle biz eğitime başladık. 4 yıl boyunca 8 öğrenci yetiştirdik. Bu süreçte Aslan Hoca'yla beraberdik. Aslan Hoca'yla başladık. Naim Hocamız vardı. Benim buraya gelmeme vesile olan kişi de Naim Hoca'ydı. Naim Hoca'nın da Rize Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde dekan olmasına vesile olan kişi ben oldum. İnşallah orada da Naim Hoca çok önemli faaliyetler yapacaktır. Ben bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu geç saatte geldiniz. Böyle bir vefa örneği gösterdiniz. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencileri olarak. İnşallah biz de Ankara'ya yolumuz düşerse sizleri Ankara'ya bekliyoruz. Polis Akademisi'ne. Orada öğrencilerimizi misafir etmekten mutlu olacağız diyorum. Teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından ötürü Polis Akademisi Başkanı değerli hocamız Profesör Doktor Sayın Murat Balcı'ya teşekkür ederiz. Şimdi de Polis Akademisi Başkanı Profesör Doktor Sayın Murat Balcı'ya hediyelerini vermek üzere okulumuz doktor öğretim üyesi Sayın Bünyamin Gürpınar'ı sahneye davet ediyorum. Aslan Delice'yi sahneye davet ediyorum.